Ben Boydak yönetimine geçtiğim zaman da buradaki agresifliği gördüm. Yani 15 Temmuz nedir? 15 Temmuz bir halkın darbeye karşı bir girişimi ve 250 tane şehit verdiğimiz bir ayaklanmaydı, değil mi? Darbeydi.
Evet.
Arkasından da işte bu FETÖ şirketleri TMSF'ye devrolduktan sonra siyasetin bu şirketlere ilgisi kaçınılmazdı yani. Siyasetin ve onun etrafındaki iş aleminin. Ben de prensip olarak yönetim kurulu başkanı olduğum zaman Boydak'a şöyle bir prensip belirledim. Yani tamam, iktidardan gelen talepler olursa mesela şu bardak atıyorum şu su ne kadar? 1 lira. Bu 1 lirayı ben bundan tedarik ediyorsam partiden birisi gelip bunu bana tedarik etmek istediğinde 1 liraya eğer 0.90 kuruşa verebiliyorsa benim için bir beis yok. Ben bunu yapabilirim. Ama bana 1 liralık aldığım suyu 3 liraya teklif ettiği zaman ben bunu yapmam. Yani bu benim için vicdanıma, ahlakıma, iş anlayışıma uygun değil. Bu prensiple hareket ettim ve bekliyordum ki böyle nitelikli bir CEO atanır gruba. Nurettin Canikli bir CEO gönderdi. 30 yaşlarında Ulusoy Lojistik'te şirket müdürü olan, böyle bir şirket tecrübesi olmayan genç, beli silahlı bir çocuk gönderdi şirkete. Belinde silahla. Geldi. Daha bir tane koltuk kanepe satmadan hemen gitti bir sponsorluk anlaşmasıyla geldi önüme. Bir bayan basketbol takımının Kayseri'de. Ben de benden önceki kayyumlara sordum. Dedim ki bu basketbol takımı bize sponsorluk için geldi mi size? Evet geldi dediler. Ne kadar istedi sizden dedim. 300 bin lira istedi. Bu CEO'nun getirdiği sözleşme 2 milyon 800 bin liraydı. Ve ben bunu imzalamam dedim. Ve orada ilk krizimizi yaşadık CEO ile. CEO yurt dışına gitti. Şirketin özel uçağı var. THY'nin business class uçma imkanı var. Gitti, dolaştı, geldi bütün işte Rusya, Avrupa, ondan sonra Ürdün, Suudi Arabistan gezdi geldi.
İş görüşmeleri için mi?
İş görüşmeleri için gitti. Gitti geldi ve 40 bin dolarlık bir özel havayolu şirketinden faturayla geldi. Ben dedim ki bizim özel uçağımız var Boydak'a. Bizim Türk Hava Yolları'ndan business class uçma imkanımız var. Sen neden bunları kullanmadın da gittin bir özel havayolu şirketinden 40 bin dolarlık faturayla geldin? Muhasebeye verdi faturayı. Ondan sonra konu Bakan Bey'e intikal etti. Ondan sonra faturayı geri çekti. Ben artık rahatsız oldum bu durumdan. Arkasından işte reklam duvarları satın alma işine girin projesiyle geldi. Şirketin 300 tane güvenlik görevlisini dışarı çıkaralım. Tazminatlarını ödeyelim. 5 milyon lira tazminatı tutuyor. Ve bunları bir başka güvenlik şirketi üzerinden tekrar işe alalım. Peki dedim, muhasebeye sordum. Ne kadar bizim güvenlik birim, güvenlikçi başına maliyetimiz? 3 bin lira. Sen kaç paradan sözleşme yapacaksın? 4300 liradan adam başı. Niye dedim? Yani yarın biz bu görevlerden ayrıldığımızda, bu görevleri bıraktığımızda şirket sahibine iade edildiğinde, yani devlete gittiğinde, devlet bir denetim yaptığında sen hangi akılla hizmet bu İşçileri dışarı çıkardın, 5 milyon lira şirketin kasasına tazminat ödettin. Sonra da 3 bin lira olan maliyetini 4300 liraya yükselttin. Bu güvenlik şirketiyle senin aranda ne var sorusunun cevabı nedir sende dedim. Kaldı. Ona rağmen bu işleri yapmakta ısrar etti. Elinde dosyalarla koşturuyordu. Kısıklı'dan arıyorlar, bunu imzala. Kısıklı'dan arıyorlar, bunu imzala. Ben dedim Kısıklı falan tanımam. Kısıklı beni arasın. Eğer bir şey varsa. Yani böyle yangından mal kaçırır gibi bana bir şey imza atamaz. Bu kriz olunca Bakan Bey bizi Yönetim Kurulu Başkanlığı'ndan almak istedi.
Sizi.
Ben bir koltuk sağa geçtim. Yönetim Kurulu Başkan Vekili oldum.
Hangi bakan?
Nurettin Canikli. Zaten Nurettin Canikli ile CEO çok yakın gidip gelip görüşüyordu. Ve gündelik konuşmalarında hep Burak Erdoğan'ı öne atıyordu. Burak Erdoğan'ın arkadaşıyım, Burak Erdoğan'la şöyle arkadaşız, böyle arkadaşız falan diye. Yani oradaki insanlara ben Cumhurbaşkanı'nın adamıyım, yakınıyım, benim söylediklerimi yapın mesajı veriyordu.
Yakınım.
Biz getirdiği hiçbir şey imzalamadık. Yani bu tarz şeyleri hiç imzalamadık. Kendi imzalarıyla bunları yapmaya kalktı. Sonra ben Yönetim Kurulu Başkanlığı'ndan da kaydırıldım. Bizim Menkul Değerler diye bir küçük bir şirkete yönetim kurulu üyesi olarak geçtim. Ve bu süreçte CEO bir yolsuzluk planladı ve bu yolsuzluğu ben takip ettim. Yani bu yolsuzluk neydi? Şirketin Boydak grubunun Almanya'da mülk deposu vardı Münih'te. Bu mülk depoyu bırakıp Slovakya'da yeni bir depo kiralama icat etti CEO. Ve bunu yönetim kuruluna anlattı bir proje olarak. Yönetim kurulu başkanını ben uyardım. O zaman benden sonra yönetim kurulu başkanı olan yönetim kurulu başkanını uyardım. Bakın dedim, bu proje sıkıntılı. Projeyle ilgili detaylara girdiğimizde de Slovakya Ticaret Odası'ndan şirketin verilerini indirdik. Ve CEO'nun Slovakya'da kendisinin lojistik müdürüyken kurduğu bir şirketi olduğunu bulduk. O şirketin kanuni temsilcisine yeni bir şirket kurdurduğunu tespit ettik.
İnanılmaz.
Bu şirketle de Boydak arasında bir sözleşme imzalatmak istediğini anladık. Yıllık 1,5 milyon euro artı ucu açık masraflarla 10 yıllık geri dönülemez bir sözleşme imzalatmaya kalktı Boydak grubu.
Kendi şirketiyle aslında.
Kendi şirketiyle tabii. Ve şirketin ismini de bu hani meşhur Arsène Lupin vardır böyle
Hı hı.
muzip hırsız. Yani bu da hırsızdı ve muzipti. Tefela diye kuruyor şirketin ismini. Bakıyoruz Tunç
İsmini vermeyin ama şeyin kendisini.
yani şey yok yok kendi ailesinin çocuğun ismini baş harflerini koyuyor.
Aa.
Tunç Efe Laçinel. TFL. Tunç Efe Laçinel diye şirket kuruyor. Bunu biz bilemeyeceğiz. Biz çok safız. O çok akıllı. Tefela diye şirket kuruyor. O şirketle Boydak arasında sözleşme imzalatıyor.
Yani sahtekarlık yapmaya çalıştığı şirkette <laughs> çocuğun adını vermiş. Slovakya'da kurdurdu.
Evet işte Arsène Lupin, onun için Arsène Lupin diyorum.
Yabancı görünsün. Of of.
<laughs> Böyle de bir şey bırakıyor, iz bırakıyor yani.
Ben bunu tespit ettim. Yönetim Kurulu Başkanı'yla paylaştım. Yönetim Kurulu Başkanı gitti, dinledi sunumunu CEO'nun ve oradaki yönetim kurulu üyeleri ki bugün bir tanesi TMSF'nin başındaki zattır, Muhittin Gülal. O zaman BDDK'da kurul üyesi. Ben bizim menkul kıymetlere geçtikten sonra Muhittin Gülal benim yerime yönetim kurulu başkan vekili olarak atandı. Şimdi yönetim kurulu başkanı var ve şirketin imza sirküleri şunu içeriyor. Yönetim kurulu başkanı önemli işlerde yönetim kurulu başkanı ve başkan vekiliyle diğer üyeler imza atabilirler. Yani yönetim kurulu başkanı imza atmadan hiçbir önemli karar alınamaz. Şirketin imza sirküleri biz geldiğimizde böyleydi. Ben yönetim kurulu başkanından ayrıldıktan sonra yeni yönetim kurulu başkanı da benimle birlikte aynı tandansta olduğu için Nurettin Canikli müdahale etti imza sirkülerine. Ve yönetim kurulu başkanı veya başkan vekili diye ve olan şeyi bağlacı veya'ya dönüştürdü. Böylelikle yönetim kurulu başkanını bypass etti. Yani bu demek ne demektir? Yönetim kurulu başkanı olmadan yönetim kurulu başkan vekili ve diğer yönetim kurulu üyeleri karar alabilirler önemli işlerde. Bu da önemli işlerdendi. Yani bu bahsettiğim sözleşme. Ve Nurettin Canikli'nin bu imza sirkülerine yaptığı müdahaleyle bunun önü açıldı. Yönetim kurulu başkanı o toplantıda o CEO'nun yolsuzluk yaptığını biliyor idi ve diğer yönetim kurulu üyelerine şöyle dedi. Yani kendisinin ağzından beyanını söylüyorum. Ben çünkü yoktum o toplantıda. Arkadaşlar, benim kalbim bu projeye mutmain olmadı. Lütfen ben bunu imzalamadan kimse imzalamasın dedi. Uçağa bindi, Kayseri'den İstanbul'a döndü. Ve yönetim kurulu başkanı dönerken Muhittin Gülal ve arkadaşları, o dönemki yönetim kurulu üyeleri bu sözleşmeyi imzaladılar. İmzalar imzalanmaz da CEO bu şirketi hemen herhangi bir teminat vesaire almadan 750 bin euro para transfer etti.
Bu da açıktan yapılıyor artık bunlar.
Tabii. Ve ben bunu tespit ettim. Yönetim kurulu başkanına da gittim. TMSF'deyiz, aynı binadayız.
Burada yani şöyle bir hatırlatma yapalım.
Sayın Başkan.
Biz hani YouTube'da yayın yapıyoruz ama yine de böyle bir hatırlatma yapmamız lazım. Yani burada adı geçen insanlar hani bağlayabilir miyiz bilmiyorum. Bizim öyle bir sitemiz var mı?
Tabii tabii.
Ama cevap haklarını kullanabilirler. Sonuçta siz somut insanlardan bahsediyorsunuz çünkü.
Ben çok netim. Ben çok netim. Yani arkasında duramayacağım şeyleri söylemem. Yönetim kurulu başkanına gittim. Dedim ki bu dedim imzaladı. Muhittin Gülal bu sözleşmeyi imzaladı. Nasıl olur dedi. Evet dedim. Ve Muhittin Gülal hemen 20 metre öte, 50 metre ötede BDDK binasında. Yönetim Kurulu Başkanı çağırdı Muhittin Gülal'ı. Ben yoktum o odasında ama ona sordu. Neden bu sözleşmeyi imzaladın? Ben size imzalamayın demedim mi dedi. Onun verdiği cevap neydi? Ya imzalayacaktım ya istifa edecektim.
Ne demek bu? Bana bir talimat geldi. Ben bunu sözleşmeyi imzalamasaydım istifa etmeyi tercih etmek zorunda kalacaktım. Onurlu bir insan istifa eder. Çünkü o sözleşmenin bir yolsuzluk içerdiği gayet açık, net. Ama Türkiye'de işler böyle yürümüyor.